Filtre. İnan ve Erdem Nezir mücadelesi var. İşaret geldi. Hüsamettin. Sert şut az farklı dışarıya. Sedat. Erdem Nezir iyi döndü. Erdem geliyor. Sevdiği toplar Erdem. Erdem vurdu. Elinde Selim. Selim'in pası kısa kaldı. Şut geldi son anda. Umut'tan Umut pasını da aktardı. Yeniden Umut. İadesini yaptı Eren'e. Eren içeri çevirdi kafa vuruşu. Hop. Şimdi Sedat da Sedat. Sedat yerde kaldı. Top oyunda bu kez. Düdük yok. Bahattin Memiş. Yerden sert şut Erdem. Yosef de şut şansı Yosef. Pas içeriye. En arkada Umut var. Umut vuracak artık. Umut ayak içi dışarıya. Çok iyi bir de. Erdem vurdu dışarıya. Sağ çapraz. Şut dışarıya. Bahattin bıraktı. Şut dışarıya. Yine direk. Yine direk. Oğulcan 3 oluyor. Direkleri dövdü bugün WABEN Filtre. Adeta. Bırak. Top kaybı. Hüsamettin. Erdem Nezir. Erdem vuruyor ve gol! Erdem Nezir. Berke. Biraz daha gidebilirdi aslında. Alanı vardı ama şut tercihini kullandı. Şimdi yine Erdem'de. Erdem Nezir! Bitiren gol belki de. Peş peşe geliyor goller. Erdem Nezir.